Herkese selam dostlar. Ben Pro Alikaan. Bugün sizlere yeni ağaç türlerini keşfetmeye gideceğiz. Bildiğiniz kadarıyla para kasma taktikleri için böyle ağaçlar öneriyordu falan filan. İşte bugün sizlerle Silver Axe falan filan için yani bir ağaç önereceğim. Bu ağaç yani iyi para da veriyor denilebilir. Yani kötü veriyor da denilebilir. Ortası yani. Bu ne lan? Arkadaşlar bu kim? Garip bir eleman. Evet, bugün şansımıza videoda bu eleman, yok eleman diyorum, bu araba yardım edecek değil mi? Neyse. Gidelim biz hızlıca. Bu eleman benim peşimden mi geliyor? Arkadaşlar bu hile olabilir. Bu hile olabilir, ben size söyleyeyim. Durun arkadaşlar. Şununla bir konuşayım. What bro? Arkadaşlar umarım bu yani hile falan filan değildir. I sell in items bro. No thanks. Bunun base'e bakalım. Bu hile mi? Değil. Hile olsa canavar gibi bir base olurdu arkadaşlar. Bunu tabii ki herkes yapar. I can see your base. Ne diyor lan bu? Arkadaşlar valla my English bad diyeceğim valla. My English bad, sorry. Bir bakabilirim aslında. Dur. Videoya sıkıntıyla başladık ya.
Yok arkadaşlar. Biraz yani ilk başlarda korktum yani böyle bir daha da benim base'ime doğru yönelince. Evet arkadaşlar, zombi bu ne, bu ne, bu ne? Bir şey keşfettim arkadaşlar. Vallahi de bir şey keşfettim. Ekmek kuran. Geliyorum lan oraya. Geleceğim lan oraya. Geliyorum lan oraya. Zıplar mıyım? Yok. Neyse arkadaşlar. Videomuzdan 4 dakika gitmiş bile. You have from Brazil diyor. Arkadaşlar. Yes or no diyor. Bu ne? Arkadaşlar. AX buldum. Bu ne? Bu ne? Alabiliyor muyum? Ana. Hey Pro Ali. Yes. Yani, yalnız ben bunu alamam. Haram. Please I can see you base. Why? Arkadaşlar. I want to see bro diyor. Bence gidecek arkadaşlar. Kendisine izin açtıracak. Base'e girecek, kopyalayacak eşyayı. Sonra da höp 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 alacak. Çünkü hacker'larda, lan ne hacker'ı, hacklerde öyle şeyler var. Böyle gidiyorlar, base'in iznini açtırıyorlar. Ondan sonra eşyayı böyle gömüyorlar. Lan ayarlayamadım ki ya. Zıplar mıyım? Yok.
Hay. Arkadaşlar bakın. Bu ağacı ayarlamak bu kadar süre sürmüyordu. Şu an bu videoda olduğumuz için şey yapıyor. Videoyu uzatıyor. Bak bak. Daha taşa değmemiş. Hala duruyor. Nasıl yapacağız? Yapamayacağız arkadaşlar. Buraya ekstra bir şey daha lazım. Hop, zıpladım mı zıpladım. Oha. Adamın parasına bakın be. Neyse. Vallahi chat'i de kapatıyorum. Aha da vardık. Arkadaşlar bakın buradan gidiyoruz. Böyle gideceksiniz. Buraya araçla gelmenin bir yolu var ama o zaman sıfır ganimet toplarsınız. Yani biraz ganimet toplamanız zorlaşır. Eğer ki daha çok ganimet toplamak istiyorsanız bu yolu bence tercih edin. Bakın. Ben valla gideceğim zombi odunu toplayacağım bayağı. Böyle bugün sizlerle zombi odunu stoklayacağız. Böyle stoklayalım bayağı iyi olur. Belki slot 1 için güzel toplamış oluruz. Bu arada arkadaşlar eğer ki bu bölümleri yani cidden vakit ayırırsanız sadece 60 dakika yani 1 saatinizi bu videolara ayırın. İzleyin, bazı bölümleri es geçin. Çünkü bazı bölümler cidden uzun sürebiliyor. Mesela burayı es geçmeyin. Burada odun kesiyor sonuçta. Yani burada aktivite yapıyoruz ama orada nasıl odunu ayarlamaya çalıştım. Mesela o vakit kaybı. <gasps> Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu bu bunu bu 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 bu. Çok güzel. Bunu da alayım abim. Bunu da alayım. Tamamdır. Bir daha gelişimde altın ağacı. Bu arada mesela eskiden ben şunu karıştırıyordum arkadaşlar.
Mesela altın neonla, yok altın neon diyordum ben o dün. Lan ne dünü? İşte önceki bölüm. Hani o sarı neonlara gittik ya arkadaşlar. Ben eskiden onlara altın neon diyordum. Ciddiyim ha. Arkadaşlar bakın. Şimdi gideceğiz. Bu odunlarımızı atacağız. Ondan sonra burayı aslında taşıyalım. Yani vagon da lazım aslında he. Ama bu kadar yeterli olur. Bu zombi ağaçları yani yeterli olur bu kadar. Orada kalsın. Taktiğimiz için iyidir. Bence gidelim 3 tane zombi, 3 tane de altın toplayalım. Aynen. Öyle daha mantıklı olur. Çünkü mesela zombi ağacını fazla kullanmam. Yani böyle benim birinci slotumda altın blok sprint olduğu için hiç sıkıntı çekmiyorum. Şunu alayım. Şunu da taşıyayım aslında. Bunları keseyim hızlıca. Yok, çok zor kesiliyor bunlar. Bakın bunlar aşırı zor kesiliyor, görüyoruz. Ama arkadaşlar bunlar da değerli sayılır. Yani buraya gelirsiniz para için. Yani altın ağacı toplayın. Ve bence bana göre en hızlı para kasılma taktiklerinden biri zombi ve altın ağacı toplamak. Hop onu böyle atalım. Buraya bir de arkadaşınızla geleceksiniz. Böyle iki tane araç vagonlu olacak falan filan. Böyle iki tane araçla geleceksiniz. Böyle ikinizi böyle birbirinize izin açacaksınız. Hızlıca taşıyacaksınız. Öf var ya, en hızlı para kasılma taktiği olur. Bir de zaten oraya ağacı koymuşsun artık. Böyle gel git yaparsın. Bu arada sanırsam altın ağaçları sığmayacak. Ben en büyük altın ağacını alayım.
Bu. Bunlar bir türlü de kalkmıyor. Şimdik. Gideceğim. Onlarla ben aşağı ineceğim. Onları aşağı koyacağım. Ondan sonra da hızlıca onları kapacağız. Bitecek. Yani bu videoda bu kadar arkadaşlar. Yani nasıl geri getirebileceğinizi şu an gösteriyorum. Keşke bu oyunda böyle hız iksiri olsaydı da böyle hız iksiri böyle içerdin. 5 dakika sürer falan filan. Hızlı dolaşırdın. Bir de bunların en güzel yanı şöyle. Bakın. Böyle sanki bağlanabilir bir şeymiş gibi. Yani sanki bağlayabilirmişsin gibi. He, tamam öyle dursun. Arkadaşlar bu arada projemden de bahsedeyim birinci slot için. Bakın. Şöyle bir şey düşündüm. Mesela gideceğim. İlk başta depolamayı, yeni yaptığım shop'u, yani yeni yapmaya başladığım daha doğrusu o çok neonlu oldu. Böyle baltayı koyuyorum. Balta böyle yok oluyor. Yani göremiyorum bir türlü onu. Aşırı neonlu yaptım yanlışlıkla. İşte gideceğim. Onları yıkacağım. Mesela depolama alanını da yıkacağım falan. Evi, yani bence ev aşırı gereksiz. Yani eve hiç gerek yok. Böyle giderim. Depolama alanı yaparım. Yani evin kaplayacağı yer olmasın. Arkadaşlar bence ben hızlıca anlatayım ben size. Yine video bayağı uzun olmasın. Bakın arkadaşlar bunları atacaksınız. Bakın attınız. Ondan sonra bunları yine aşağı atacaksınız. Bir tane yürüme mesafesi var arabanıza. Arabanız için yürüme mesafesi yürüyeceksiniz. Yürüme mesafesi yürüdükten sonra da Bunlar aşağıda ya. Onları alacaksınız. Base'e götüreceksiniz. Böyle öğütüp satacaksınız. Ben valla hem gösteriyorum hem de depoluyorum. Belki mesela diğer nedense Lumber Tycoon 2 videoları arkadaşlar hem böyle bir şey yapamıyorum doğru dürüst, hem de süremden gidiyor. Yani diğer videom olabileceği kadar uzun olsa da böyle duvar yapacağım size. Neyse arkadaşlar bakın. Şimdi buraya attık ya. İsterseniz gidin böyle reset atın. Resetten sonra gidersiniz. Araba spamlarsınız. Hoppa. Mesela örneğini göstereyim. Bunlara bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz hem de. Yani endişelenmeyin. Eğer ki izin açmazsanız hiçbir şey olmaz. Siyah araba gel bakalım. Yani mesela takımca gitseniz daha çok rahat olursunuz. Arkadaşlar her video mesela sadece ben sonuçta yani neredeyse tüm odun gösterme videolarım fark ettiyseniz 20 dakika 20 dakika. Birinci bölümü 18 dakikaydı. Değil mi? Aynen. İkincisi 21 dakika sürdü sanırsam. Bu da muhtemelen artı 2 dakika daha olur. 20 dakika sürer. Aha. Dokunmayı unutmayın he. Yoksa biri gelir yine dokunur bu sefer. Onun olur. Evet. Şimdi nasıl bunları koyacağınızı göstereceğim. Evet. Lan. Lan. Deniz yosunu gibi üstüme çullandı ya.
Bakın böyle. O da arkadan böyle gelecek. Yani o düşme olasılığı %0. Ama birazcık düşme olasılığı da %10. Bekleyin arkadaşlar. Evet. Böyle sonuncuyu da koyalım. Böyle arkadaşlar. Ondan sonra base'inize götüreceksiniz. Neyse arkadaşlar, hadi Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kal. Bay bay.